Ee, duyduğuma göre senden epeyce gençmiş ha?
Ha, biraz genç.
Ya onu tanımak isterdim.
Görmüş olmalıydın hayatım. Erkekler tuvaletindeydi.
Evet. Sanırım onu gördüm. Yanımda. Oldukça iri.
Evet.
Esmer.
Evet.
Kalın da bir bıyığı vardı.
Evet. Ha, evet.
Çok etkileyici bir tip gerçekten.
Senden ne haber George? Buraya yalnız gelmiş olamazsın. Yani magazin basınında okuduklarımdan sonra. Ay, bu o mu? Koca memeli cazibe hanım.
Güzel bir ufaklık ama öyle değil mi?
İnsanın kendinden genç bir kocası olmasıyla çoluk çocuğa cinsel tacizde bulunmak aynı şey değildir hayatım.
Kesinlikle kabul etmiyorum hayatım. Biz ilk tanıştığımızda sandalye oturttum ve ayakları yere değiyordu. Tabii.
E sonra yanındaki o küçük sürtük bağırmaya başladı. Sen de vur ona, sen de vur ona.
Ya bir dedim ya, ben böyle bir şey nasıl yaparım?
Tabii sonra Kendall ona yine vurdu.
Aynı göze.
Bir hanımın önünde hastır dediği için tabii ki.
Sonra Sandra Kendall'ın kasıklarına diziyle öyle bir indirdi ki <laughs> o gece de beni eğlendiren en güzel şey bu oldu.
Tabii sonra Kendall ona yine vurdu.
Aynı göze.
Bu arada sütyenim dizime kadar inmişti. Neyse ki polis gelmeden oradan çıkmayı başardık.
Ya, yani ilk defa bir restorana bahşiş vermeden çıktığım için pişmanlık duymuyorum.
Onu yine görmek mi?
Onu yine görmek mi?
Hadi doktor bırak Tanrı aşkına.
Ya hadi Gregory, pantolonumu çıkarıp piranalarla dolu bir havuza dalmayı tercih ederim.
George'u hayatımdan tamamıyla çıkardım, tamamıyla.
İşte. Yerinde olsam o Kendall'a dikkat ederdim.
Benim Kendall'dan endişelenmeme gerek yok canım.
Emin misin? Bence o kadar büyük bir bıyığı olan birinin gizlemek istediği bir şeyler muhakkak vardır.
Kendall benden hiçbir şeyini gizlemez hayatım. Sen bunu anlayamazsın ama bizim evliliğimiz karşılıklı saygı ve güven üstüne kuruludur.
Evet, ben onun neden saydığını biliyorum çünkü sen de onu sayıyorsun.
Kesinlikle.
O sana çok güveniyor.
Tamamıyla.
Sen de ona çok güveniyorsun. Ve bu yüzden benimle de bir içki içmene bir şey demiyor.
Tamamen. Kesin. Sakın unutma George. Sen gelip geçen gemilerinle huzur bulmaya çalışırken biz Kendall'la çok mutlu olacağız. Sen ne yapmaya çalışırsan çalış, bu hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Ayrıca bu akşam eve gidince ona her şeyi anlatmak niyetindeyim.
Tamam, bunu şimdi yapabilirsin çünkü Kendall şu anda içeriye giriyor.
Ay, lütfen George.
Ya barda duruyor.
George. Ay Tanrım! Kendall! Kendall burada!
Evet, bak dikkati üzerine çekecek bir hareket yapma.
Ay.
Ya da benim üzerime çekecek bir hareket.
George!
Katie.
Ne? E Sandra'ya ne oldu?
Katie. Ya ben Sandra'ya küçük buluşmamızdan bahsettim. Bu da bana biraz pahalıya mal oldu. E şimdi Katie, Katie var.
Ya.
Hı.
Peki şey, Katie nasıl biri?
Yani o da Sandra gibi.
Yani o da Playboy'un orta sayfasından fırlamış gibi, öyle mi?
Öyle değil mi? Kendall'la altı ay evcilik oyunu oynadım diye.
Yedi!
Benimle yıllar boyunca güreş tuttuğunu unutma küçük hanım.
Ben yıldırım değilim!
Oh! Oh! Ödümü patlatıyorsun.
Ödünü patlatıyor olsaydım şu an burada böyle oturup konuşuyor olmazdık.
Oh! Bak suçunu hafifletmek için.
Ha! Suç mu?
Oh! Ya bak bugünün nedenlerini ve niyelerini ters etmek gerektiğini düşünüyorsun.
Nasıl oldu da o kadar iyi başlayıp bu kadar kötü bitirebildik?
Yani balayında çok iyi vakit geçirenlerin evlilikleri kötü olurmuş.
Ama biz mutluyduk George.
Yani her zaman değil, yarı yarıya yüzde elli.
altmış.
Elli.
yetmiş.
Elli.
Pekala altmış tamam.
Konuşalım mı? Lütfen bak ben... Bu nedir ya?
Alex. Alex. O ne?
Yıllar önce yapmam gereken şeyi yapacağım George.
Ne, ne, ne gerek var şimdi, bak bu konuyu konuşup <laughs> çözebiliriz yani beraber.
İki yıl önceki karşılaşmamızdan bu yana bunu hep çantamda taşıyorum.
<laughs> Hayırlısı. Ee, canım bak lütfen sakin ol. Bak, aa, dur bir saniye. Dur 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 dur. Ona iyi davran. Lütfen. İyi davran.
Dur George.
Nasıl gözüküyor?
Muhteşem gözüküyor hayatım.
<laughs> Ben uzun zamandır göremiyorum da. <laughs>